Merhabalar, bugün kahvaltı için sizlerle simitli sebzeli yumurta yapacağım. Bunun için kırmızı biber, çok az kırmızı biber, bir tane küçük yeşil biber ve yeşil soğan kullanacağım. Yumurta ve peynir. Peynir kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Sebzeler yerine de sizin sevdiğiniz veya istediğiniz sebzeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Tavamı ocağımın üstüne alıp birazcık tereyağı ilave ediyorum. Biberlerimi de içine ilave edip sotelemeye bırakıyorum. Çok geçmeden yeşil soğanlarımın dip kısımlarını da ilave ediyorum. Sebzelerimin üzerine çok az tuz ilave ediyorum. Simidimi ortadan ikiye kestim. Kasemin içine 2 yumurtamı koydum ve güzelce çırpıyorum. İçine şimdi istediğim baharatları ilave edeceğim. Kırmızı biber, tuz, karabiber. İsterseniz içine beyaz peynir, kaşar peynir, istediğiniz peynirden de ilave edebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Evet, sebzelerim iyice sotelendi. Şu şekilde ortalama olarak ikiye ayırdım. Ve şuraya bir simidimi aldım. Şuraya da diğer simidimin yarısını koyuyorum. Şöyle biraz bastıralım. Tek tek de yapabilirsiniz. Üzerine çırptığım 2 adet yumurtamı paylaştırıyorum. Şöyle taze soğanlarımın yeşil kısımlarını da ilave edeyim. Hatta şuralara da. Evet, şöyle kenarlara kaçan yumurtaları da şunun üzerine koydum. Gördüğünüz gibi pişti. Altını söndürüyorum. Üzerine pul biber ilave ediyorum. Evet. Yumurtalı simidimiz servise hazır. Afiyet olsun.